Canım Hocam Akademi canlı matematik dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Betül Hoca'yla L G S'ye doğru başlığı adı altında. Bakalım kimler buradaymış. Merhabalar arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba. L G S iki bin yirmi bir tabii ki de kaçırmıyor hemen burada. Emre yine aynı şekilde. Zeynep hoş geldiniz arkadaşlar. Eda da burada. Ee, yeni isimler görüyorum aramızda. Evet, isimsiz insan mesela. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor bakalım? Fatima Betül hoş geldin tatlım sen de. Merhaba Ela'cığım. İyiyim, sen nasılsın? Sude ilk defa görür gibiyim. Ela bak bugün sana geldi bu soru. O zaman hadi kalplerimiz yine gelsin. Gelsin kalplerimiz yine. Bayağı kalpler yine geliyor. Ben de iyiyim tatlım. Kankalarını mı çağırdın Zeynep? Süpersin o zaman. Tabii ki de. Başlık mükemmel olacak Emre'cim. Hadi bakalım bugün hemen sorularımıza geçiş yapabiliriz. Bugün iyi bir toplaşma sağladık. Dilek de ilk defa geliyor. İlk defa görüyorum. Dilek'cim sana kalpler olsun tatlım. Oo, Ali Baran da burada. Merhaba tatlım. Güzel güzel. Ah Fadik. Ben de sizi gördüm. Çok çok iyi oldum. Çok çok mutlu oldum. Gerçekten sizinle e, gayet de güzel bir ders işliyoruz. Havva Nur gelmiş. O zaman hadi sorumuza geçelim. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar, Ela elinde bulunan, öncelikle şunu da söyleyeyim, Rize ilinden bu sefer aldım arkadaşlar. Bugünkü çalışma sorularımız Rize'ye ait. Oradan birkaç tane soru kopardım. Şimdi diyor ki Ela elinde bulunan dört metre uzunluğundaki ipi eşit uzunlukta parçalara ayırmak istiyor. Öncelikle dört metrem var benim. Sonrasında diyor ki Ela ipi iki eş parçaya, sonra her bir parçayı tekrar iki eş parçalara ayırıyor. Yani Ela öncelikle bunu ortadan ikiye ayırmış, iki metre iki metre. Sonra buradaki parçaları da tekrar ortadan ikiye e, ayırıyor arkadaşlar. Yine ben buradan yine ayırmalarımı yaptım. O zaman ikiyi de yine ayırdığım için bir, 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 bir mi oldu? Tamam, bunu bu şekilde ayırdık. Elindeki parça sayısı dört olduktan sonra bu işlemi üç kez daha tekrarlıyor. Son durumda oluşan en küçük ip parçasının metre cinsinden uzunluğu. Zaten bana metre olarak vermiş, istediği şey yine metre cinsinden. Şimdi öncelikle şunu düşünelim. Bir tane parçayı istediği için ben bu metreyi üç kere yine yarıya böleceğim değil mi? Yani ikiye bölme işlemi yapacağım. E ters çevirip çarpma işlemiyle beraber bir bölü ikiye dönüşmeyecek mi o? Yani ben bu sefer e, üç kere yine arkadaşlar bir bölü ikiden bahsedeceğim. Mehmet Akbudak diyor ki adımı okuyun. Mehmet'im sen de hoş geldin bebeğim. Ben de sizi çok seviyorum. Havvacığım çok teşekkür ederim. Şimdi o zaman bir bölü iki, bir bölü iki mantığıyla gidecek ya. Yani bir çarpı işte bir bölü iki, işte bir bölü iki, bir bölü iki. Bunu üç kere yaptık.
O zaman ne gelecek buradan? bir bölü iki, dört, dört, sekiz mi geldi? E ne yapmam lazım şimdi? Bunlar bir kere bilimsel gösterimini istiyor. Yani onun kuvvetlerine dönüştürmem lazım. Hani bizim bilimsel gösterimiz A çarpı on üzeri n. Ama buradaki A işte neydi arkadaşlar? bir ile on arasında ama bire de eşitlik var diye bir şeyimiz vardı. Ama onun kuvvetini elde etmem gerekiyordu. O yüzden de ben burayı yüz yirmi beş ile genişletebilirim. Yani ne olacak? yüz yirmi beş bölü bin mi olacak? E bu bin demek de on üzeri üç demek. Bölülü olduğu için arkadaşlar yukarıya çıkarken negatif işaretlisiyle çıkacak. Yani yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi üçmüş cevabım. Güzel. Bak bunu onun kuvvetlerine çevirdim. Ama buradan tekrar bir bilimsel gösterime çevirmem gerekiyor. Yani şu bir ile on arasında olacak ya, virgül kaydıracağım. Şöyle yapayım. Şuradan virgül atmam için bir kere iki basamak daha kaydırmam gerekiyor. O yüzden de arkadaşlar ne olur burası? Ee, bir virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi bir gelir. iki de zaten orada eksi üçe tamamlayacak. Yani cevap Adana şıkkı olacaktı. Rana Sıla Koç, seni de ilk defa görüyorum bebeğim. Sen de hoş geldin. Peki buraya geçtim. Var tabii ki de. Canım hocam yayınlarını takip edebilirsin Mehmetciğim. Şimdi kamyonlarımız var. Birinci kamyon, ikinci kamyon. Burada kamyon resimleri vardı ama e, süper üstün yeteneğimle çizmedim. Tabii ki de kamyonlarınızı yoksa çizerdim ama işte kıskanıyorsunuz. Yapacak birçok, özellikle de Emre çok kıskanıyor. Çizmek istemedim arkadaşlar. Sonra nakliye bilgilerini vermiş burada da. E, neymiş? Taşıma kapasitesi, doldurma kapasitesi, gidiş geliş süresi, boşaltma süresi de dahil olacak şekilde. Bu iki kamyon boş olarak işe aynı anda başlayıp hiç ara vermeden düzenli periyotlarla bu işi aynı anda bitirdiğine göre taşıdıkları toplam har- hafriyat en az kaç tondur diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu düşüneceğim. Şimdi bunlar aynı periyotlarla aynı anda bitirdiklerine göre süreleri eşit olmak zorunda. Yani baktığımda doldurma süresiyle gidiş geliş süresi, boşaltma süresi de yine dahil olmak üzere aynı olmak zorunda. Bakın burada yapacağım şey şu. Öncelikle doldurma süresi bunun otuz, bunun yirmi beşmiş. Gidiş geliş süresi boşaltma da dahil o kamyonu elli dakikaya kırk beş dakikaymış. Öncelikle bunları bir toparlayalım. Yani ben burayı topladığımda seksen dakika bunun toplam işi var. Bunun da toplam işi bir sefer daha böyle işte, e, kamyonu çalıştırdığında yet, dört, beş, altı, yetmiş dakikası var. Yani birisi seksen dakikada bütün işini yaparken diğeri yetmiş dakikada bütün işini yapıyor. Ama bunların tabii ki de neyini bulmam gerekecek? Aynı anda kaç dakikada bir bunlar e, taşıma işlemini sürdürürler arkadaşlar? Yani yapacağınız şey şu. Öncelikle seksen ve de yetmişin ekokunu bulmak. Ne diyorsun tatlım Ali Baran? Bu kalan günler karekök ve cebirsel konusunu fullleyebilir miyim? Fullleyebilirsin eğer çok iyi çalışırsan. E, geçen gün işte süre bazında bir baktık. Her gün işte sekiz saat bile uyusanız arkadaşlar bayağı bir saatiniz kalıyor size. Sadece gününüzü birazcık bölümlere ayırmanız ve saat saat kendinize bir program yapmanız gerekiyor. Eğer bunu yaparsanız zaten verim elde edebileceksiniz. Çok fazla aslında vaktiniz var. Hani süre evet kısalıyor ama saate vurduğunuzda ne okul var ne bir şey var. O yüzden de hani daha da çok çalışacak vaktiniz var. E, istediğinizi yapabilirsiniz bu şeyde, bu süreçte. İlk ben söyledim diyor Havvanur. Peki beş yüz altmış. Bulayım dedim. Tekrar böyle birazcık vakit geçsin beraber e, uğraşalım istedim. Peki beş yüz altmış dakika. Demek ki bunlar beş yüz altmış dakikada bir ne yapıyorlar? Sefere çıkıyorlar arkadaşlar. Peki şimdi şunu düşünüyorum. Bu beş yüz altmış dakikada kaç ton taşıma yapıyor? Çünkü taşıdıkları toplam ton miktarını soruyor arkadaşlar. Ne yapacağım? beş yüz altmışı şöyle on beşe bir böleceğim. Bir de beş yüz altmışı arkadaşlar. Pardon bir dakika, evet. Ne on beşi ya? Bir dakika. Burası seksen dakikada, burası yetmiş dakikada. Böldüğümde burası yedi defa işlem görür. yedi defa gider gelir bu beş yüz altmış dakikada. Bu da e, yetmişe böldüğümde kaç? sekiz defa ne yapacak? Götürme getirme yapacak. E peki baktığımda bu on beş ton taşıyormuş bir seferliğinde. Bu da on ton taşıyormuş. Şimdi bu yedi defada kaç ton taşımış olur? otuz beş, yüz beş yapar mı orası? İlk kamyon. Sonra diyorum ki bu da sekiz defa on tondan seksen de bu yaptı. Toplayalım arkadaşlar, yüz seksen beş ton ne yapacak? Taşıma kapasitesi olacak. Aynen öyle. Şimdi buraya hemen geçtim tekrardan. Bir sorumuz daha var bu şekilde. Emre ve Taha'lı soru arkadaşlar. Hemen kalemi tekrar bir değiştirmiş olayım. Emre ve Taha ellerindeki ipleri kıvırarak karesel bölgeler elde etmişlerdir. Hemen karesel bölgeler ve alanlarını vermiş zaten soruda. Emre ve Taha ellerindeki ipleri birleştirip birlikte kıvırarak on santim yarıçaplı bir çember ve en büyük alanlı bir kare elde etmişlerdir. Elde edilen karenin alanı en fazla kaç santimetre karedir diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben işte elimdeki iplerle ne yapıyorum? Bunları kıvırıp kıvırıp şu şekilde kareler elde ettiğime göre öncelikle bunların kenarlarını, daha doğrusu oradan da çevre uzunluğunu bulmam lazım. Yani benim bu işte kıvırarak oluşturduğum şekilleri tamamen açtığımda ipimin uzunluğu kaç santim ona bir bakacağım. Şimdi burası kırk dokuz santimetre kareydi ya. O zaman hemen kenarlarını yedi, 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 yedi olarak buldum. Daha sonrasında arkadaşlar beş, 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 beş olarak tekrar devam ettirdim. on altıymış alan, o zaman dört, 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 dört oldu.
Ne diyormuş? Bayağı bir netlerinizi tartışmışsınız arkadaşlar. Diyor ki Mehmet hemen hocam bu videolar çok verimli, devamı gelsin. Tabii ki de tatlım, devamı gelecektir. Çok iyi, niye çok kötü diyorsun? L G S iki bin yirmi bire ama daha bir sene daha var onun daha. Şu anda yedinci sınıf diye düşünüyorum ben. Peki o zaman hadi bakalım devam edelim. Bence de çok çok iyi sonuç. yüz yirmi bir ise arkadaşlar on bir, on bir, on bir, on bir diye devam etti. yüz doksan altı içinde on dört, on dört, on dört, on dört yazdık. Şimdi toplam uzunluğumuzu bir bulalım. Şu iplerin toplam uzunluğu ne kadarmış? Hadi bir toparlayalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz şuradan. beş, on, on beş, yirmi buradan. dört, sekiz, on iki, on altı buradan. Topladım burayı. dört, iki, dört, altmış dört buradan geldi. Şurayı da bir toparlayalım. Şuradan kırk dört gelecek. Buradan da dört, sekiz, on iki, on altı, dört, elli altı da buradan geldi. Topladım. yüz yaptı mı? O zaman artı yüz dediğimde yüz altmış dörtmüş toplam ipin uzunluğu arkadaşlar. Şimdi ben buradan on santim yarıçaplı bir kere bir çember oluşturacağım. Peki ben şimdi bu ipi kıvırarak bir çember oluşturursam yine, e, çemberin çevresinden gitmeme gerek var mı? Kesinlikle var. O zaman hemen iki pi r'yi kullanacağım. Yani çevre formülü. Pi'yi zaten üç olarak alın demiş burada. iki çarpı üç çarpı r'si neydi? on santim yarıçapıydı. Şöyle üç, altı, altmış santimetre kare santimetre. Bunun çevresi kare yok. Peki yüz altmış dörtlük ipten ben altmışlık bir çember elde ettim. Çıkaralım bir bakalım geriye kalanla, çünkü kare elde etmem gerekiyor. dört, sıfır, yüz dört santim kalan benim uzunluğum. Peki neyi bulmam gerekecek şimdi? Bu benim çevrem aslında. Yani elimde kalan bu iple şöyle bir tane ipim var. yüz dört santim. Ben bundan bir tane kare elde ettim. Okey, tamam, elde ettim. O zaman bu bunun çevresi olmuş olmadı mı? Yani ne yapmam lazım? yüz dördü dörde bölmem lazım ki karenin bir kenar uzunluğunu bir bulabileyim. dört, sekiz, yirmi altı yaptı. Demek ki karenin bir kenarı yirmi altıymış. Peki bunun neyini istiyor arkadaşlar? Alanını istiyor. O zaman alanı da hemen bir bulmaya çalışalım. yirmi altı çarpı yirmi altı yapacağım. Şurada bir yapayım, şurada yapayım hadi. yirmi altı çarpı yirmi altı yaptım. Çarpıyorum. otuz altı, elde var. üç, altı, on iki, on üç, on beş. Hemen şöyle altı, on iki, dört, elli iki toparladım. yedi, altı yüz yetmiş altı cevabıyla karşılaştım. Havin diyor ki sabah mı ders çalışmak yararlı yoksa gece mi? Şimdi Canım Hocam Akademi'de aslında biz bunu sorduk Havin'cim. E, kimlerine göre e, gece de olabiliyor, sabah da olabiliyor. Ben mesela hep gece çalışan e, birisiydim.
Çünkü uykuyu sevdiğim için ama sabahları da tabii ki de ders çalışmak zihin açıklığı nedeniyle çok çok yararlı. Ee, işte bazıları sabah böyle yedide kalkıyor, ders çalışıyor, sonra tekrar işte okula gidiyordu okul zamanı. Ya da işte şey de yapılabiliyordu, işte hocam ben altıda kalkıyorum, yedi buçuk sekize kadar ders çalışıyorum. İyice hani konuları anladığım için ondan sonrasında işte kahvaltı falan filan, sonra tekrar ders çalışıyordum. Ve sabah çalıştığım konulardan konu tekrar yaptığı için testlerim daha da verimli geçiyor diyenler de oluyordu. Tabii ki de arkadaşlar istediğinizi uygulayabilirsiniz ders çalışma yöntemini. Ama tabii ki de bu süreçte uyku düzeninize önem verin. Çünkü sınav sabah olacak ve erken kalkmak zorundasınız. Artık birazcık böyle şu on beş gün, yirmi gün artık. Çünkü uyku düzeni ancak bu süreçte e, yoluna girebiliyor. Onu da mutlaka değerlendirin derim. Erken kalkın. Peki hadi bakalım bu sorumuza da bir bak. Berk yapıyoruz ama yapacak bir şey yok. Soruyorsunuz, cevaplamak durumundayım. L G S gece olsa çok iyi olmaz mıydı? Ya Ali Baran, tabii kesinlikle öyle. Katılıyorum sana. Şimdi iki tür kağıdımız var arkadaşlar burada. Hemen soruya döndüm. E, diyor ki kağıtları parçalara ayırmayı kolaylaştırmak için şekildeki gibi belirli aralıklarla çizgiler çizilmektedir. İşte ben bu şekilde çizgilerle ben ne yapıyorum? Bu kağıdı tek tek e, ayırmaya çalışıyorum. Birinci tür kağıtta her sekiz çarpı on üzeri eksi iki metrede bir çizgi çizilmiştir. İkinci tür kağıtta ise iki çarpı on üzeri eksi bir metrede bir çizgi çekilmiştir. Yani burada sekiz çarpı on üzeri eksi ikide bir metre çek, e, çizgi çekiliyor. Burada da iki çarpı on üzeri eksi birde bir ne yapıyor? Yine işte çizgilerimi çiziyorum. Peki bu ruloda diyor, bir ruloda iki yüz metre kağıt olduğuna göre iki tür rulodan da birer tane alan bir müşteri çizgili kısımlardan keserek kaç parça paketleme kağıdı elde edebilir? Şimdi öncelikle benim zaten elimde her birinde iki yüz metrem var. Ben bu kadarlık parçaları ayırıyorum. Kaç tane kağıt elde ederim diye bulacaksam eğer ben iki yüz bölü sekiz çarpı on üzeri eksi iki yapayım öncelikle. Birinci tür kağıttan kaç tane paketleme kağıdı çıkarıyorum? Kaç parçaya çıkarıyorum onu bir bulayım. Şimdi bu on üzeri iki demekti ya hani. İşte şuradan da bir bölü dört gelecek mi? Gelecek. Şunu da şuna böldüğümde hani üstler çıkartılıyordu ya arkadaşlar, çıkarılıyordu. ikiden eksi ikiyi çıkardığımda iki eksi eksi iki dediğimizde arkadaşlar şurası artıya döndü. dört geldi. Yani bir bölü dört çarpı on üzeri dört olacak. Ama bir bölü dördü de bu şekilde bırakamam. Ondalıklı hale getirmeye çalışayım. Yani burayı yirmi beş ile genişleteyim arkadaşlar. yirmi beş bölü yüz mü yapacak? Çarpı on üzeri dört var. Hatta şunlar da birbirlerini götürür. Ne gelecek oradan da ikisi kaldı. yirmi beş çarpı on üzeri iki yani iki bin beş yüz.
iki bin beş yüzümüz orada arkadaşlar, tamam mı? Sonrasında devam ediyorum. Bu sefer de yine elimde iki yüz metre kağıdım var. Şunu yapalım burada da. iki yüz bölü iki çarpı on üzeri eksi bir metre aralıklarla paketleme kağıdı yapacağım ya. Hemen bunu da düzenleyeyim. on üzeri iki idi burası. iki eksi eksi birden şurası artılayacak. İkiler de birbirlerini götürecek. on üzeri kaç yapacak arkadaşlar? üç mü yapacak? Yani bin mi? Bundan da bin elde ediliyormuş. E zaten iki bin beş yüz buradaydı. bin de oradan geldi. Toplam kağıt miktarı her birinden çünkü birer tane alıyor ya arkadaşlar. üç bin beş yüz olacak. Cevabımız Denizli oldu. Emin diyor ki ne zaman Mayıs iki sorularını çözeceğiz? Çözeceğim, onu da çözeceğim. O da aklımda yine aynı şekilde arkadaşlar. Aa, iyi Maya, çok geç kaldım bebeğim. Ne zamandır seninle de görüşemiyorduk. Keşke daha öncesinden gelseydin. Ali Baran saçlarını kestirmiş. Hayır, çok kötü olmamışsındır Ali Barancığım. Bir bakarız, bir görürüz, bir bakalım nasıl olmuşsun diye. Peki o zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, sorularımız bitmiş bulunmakta. Ee, yine çok fazla çalışmaya devam edin. Yaman diyor ki ne diyor? Hocam günde kaç saat çalışalım? Şimdi senin birazcık böyle e, çalışma isteğinin de alakalı olan bir şey ama soru bazında gideceksen bayağı bir hani artık temponu arttırmış olman lazım. İşte o üç yüzlere dört yüzlere çıkmış olman lazım. Ama şunu yapabilirsin. Sabah işte kaçta kalkman gerekiyor? Mesela sekizde en geç ama. Çünkü sınav dokuzda başlayacak. E ne yapacaksın? Sınav yerine gitme, etme, cart curt derken vakit kaybedeceksin. E bir de o anki psikolojin. O yüzden sekizde en azından e, uyan ve ondan sonra işte kahvaltıdır, carttır, curttur onları hesapla. Ondan sonrasında hep böyle saat saat böl. İşte kırk dakika çalış, on dakika ara ver. Ya da elli dakika çalış ya da bir saat çalış, yirmi dakika ara ver. Onu sen kararlaştır. Gününü böl mutlaka. Peki o zaman evet hemen bitti. Maalesef yapacak bir şey yok. Diğer hocalarınız da bekliyor sırada. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. dört gün yokuz. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.